Bir gizemli varlık sana her şeyi bırakacak birinin olduğunu gösterdi. Bir an dur ve düşün, hayatında senin için her şeyi göze alabilecek biri var mı? Sessiz bir gece vakti, içinden geçen o his, aslında meleklerden gelen mesaj olabilir mi? Bir fısıltı, görünmez bir dokunuş, belki de sana yeni bir yol açmak için gönderilen ilahi bir işaret. Bir rüyanın içinde uyanır gibi. Sanki kalbin sana daha önce söylemediği bir şeyi açıklıyor. Senin uğruna fedakarlık yapmaya hazırlanan o ruhun varlığı, sana evrenin sessizce destek verdiğini hatırlatıyor. İşte tam da burada, meleklerden mesaj almak ruhunun yönünü değiştiriyor. Senin için seçilmiş bu yolculukta hiçbir şey rastlantı değil. İlahi plan, seni güçlendirmek, yalnız olmadığını göstermek için işaretlerini sunuyor. Ve ben sana bunları aktaran bir sesim, meleklerden mesaj var ve bu mesaj sana özel. Kalbinin derinliklerinde hissettiğin o titreşim, aslında bir davet. Belki de uzun zamandır beklediğin bir cevap, belki de kaybolduğunu düşündüğün bir umut. İşte bu yüzden burada kalman önemli, çünkü bu işaretlerin anlamı senin yaşamını yeniden inşa edebilir. Her fedakarlık bir sevgiyle başlar. Ve senin için yola çıkmaya hazırlanan o kişinin sevgisi, meleklerin sana taşıdığı bir armağan gibi. Bu sadece bir hikaye değil, bu senin hak ettiğin bir gerçek. Kimi zaman ilahi plan sessizlikte çalışır. Sen görmezsin, bilmezsin ama yol çoktan hazırlanmıştır. Meleklerden gelen mesaj işte tam burada devreye girer, seni farkındalığa uyandırır. Bir kapının eşiğinde gibisin. Arkanda kalan geçmiş, önünde açılmaya hazır yeni bir sayfa. Soru şu, o kapıdan içeri girmeye cesaret edecek misin? Ruhunun ihtiyacı olan cevabı sana sadece dışarıdan değil, içeriden de gönderiyorlar. Bu yüzden dikkat et, rüyalarında, tesadüf sandığın karşılaşmalarda, saatlerin aynı anlarda kesişmesinde. Her ayrıntıda bir işaret var. Ve senin gözlerin açıldığında bu işaretler sana bir bütünün parçaları gibi görünecek. İşte o an, kalbin ilahi düzenin parçası olduğunu anlayacak. Sana ulaşan bu işaretler aynı zamanda bir çağrıdır. Meleklerle iletişim kurmak, onların desteğini hissetmek için. Sessiz bir duayla bile bu bağı güçlendirebilirsin. Şimdi düşün, senin için her şeyi bırakacak o kişinin adımlarını hissedebiliyor musun? Çünkü bu yol, sadece ona değil, sana da yeni bir hayatın kapısını aralıyor. İlahi olanın planı, bazen insanları şaşırtacak kadar farklı işler. Senin için gelen bu haberde, aslında bir mucizenin başlangıcı olabilir.
Meleklerin mesajı tam da bu, seni bekleyen bir dönüm noktası var. Her ne kadar karanlık anlardan geçmiş olsan da, meleklerin kanatları seni korumak için açılıyor. Senin ışığa doğru yürümeni istiyorlar. Ve bil ki bu yolculukta tek başına değilsin. Çünkü onların rehberliği her adımında sana eşlik ediyor. Bunu hissettiğinde kalbinin neden şimdiye kadar suskun olduğunu daha iyi anlayacaksın. Kimi zaman hayat seni zorlar, kimi zaman yalnız bırakır. Ama bu ilahi dokunuş sana, aslında yanında görünmez bir güç olduğunu hatırlatıyor. Şimdi sana soruyorum, kalbinin içine gelen bu çağrıyı görmezden gelebilir misin? Çünkü bu sadece bir his değil, evrenden sana ulaşan net bir mesaj. Bu mesajı kabul ettiğinde, hayatın bambaşka bir yön kazanacak. Fedakarlığın ardında yatan sevgiyi görecek ve ruhunun ne kadar değerli olduğunu fark edeceksin. İlahi olan, seni korumak ve yönlendirmek için sana işaretlerini göndermeye devam ediyor. Ve ben sadece sana bunları hatırlatmak için buradayım. Bir an sonra bile değişebilir hayatın. Çünkü işaretler her an belirebilir. Ve o işaretlerin ardında seni bekleyen mucize saklı olabilir. Senin için yazılmış bu hikaye henüz bitmedi. Bu yüzden kalbin açık kalsın, çünkü sana aktaracağım diğer sırlar bir sonraki adımda açılacak. Karanlığın içinde bir kıvılcım gibi parlayan işaretler görüyorsun. Belki de onları göz ardı ettin, belki de anlamını çözemedin. Ama bil ki bu sıradan bir his değil. Bu senin için gelen meleklerden gelen mesaj. Bazen küçük bir kelime, bazen bakışlarda saklı bir titreşim. Hepsi seni hazırlıyor. Çünkü birisi senin uğruna yolundan vazgeçmeye hazır. Bu sıradan bir fedakarlık değil, ilahi bir planın işleyişi. Ruhuna dokunan o his, sana beklediğin cevabı veriyor. Ben yalnız değilim dediğin an, aslında meleklerin fısıltılarını duymaya başladığın andır. Bu yüzden dikkat et, işaretler çoktan önüne serildi. Senin adına alınacak bu karar, sadece bir insanın tercihi değil. Evrenin desteğiyle atılan bir adım. Senin için açılan bu yol, kalbini yeniden canlandırmak için var edildi. Melekler sana söylüyor, geçmişin yüklerinden kurtul. Çünkü önünde seni bekleyen bir kapı var. O kapıdan girmek için, içindeki cesareti uyandırman gerekiyor. Bir fedakarlığın ardında gizlenen sevgiyi hiç hissettin mi? Çünkü şimdi bu sevgi, senin için gerçek oluyor. Bu bir mucize değil, ilahi düzenin sana sunduğu bir fırsat. Görmediğin eller, görünmeyen bir güç senin yanında. Sadece biraz daha kalbini açman gerekiyor. Çünkü meleklerle iletişim, sana ihtiyacın olan desteği getirecek.
Şimdi kulağına fısıldanan bu sözleri hisset, sen değerlisin. Senin uğruna yollar terk edilir. Senin için yeni bir hayat başlar. Bu işte, meleklerden mesaj almak budur. Bir kişinin senin için her şeyi bırakması, aslında senin özünün gücünü gösterir. Çünkü evren, sadece hak edenlere böyle işaretler gönderir. Sen de onlardan birisin. Geçmişinde yaşadığın acılar, seni bugün buraya getirdi. Ama o acıların ardında gizlenen anlamı görme zamanı geldi. İşte bu yüzden meleklerin çağrısını duyuyorsun. Kalbinin sesini dinle. Çünkü kalbin, sana gelen işaretleri tanıyacak tek pusulandır. Sessiz bir anda bile sana doğru yönü gösterecek olan odur. Ve düşün, neden tam da şimdi bu mesaj sana geldi? Çünkü doğru zaman budur. Evrensel düzenin işleyişi asla tesadüf değildir. İçinde uyanan bu his, sadece seni değil, geleceğini de değiştiriyor. Çünkü birisi senin uğruna eski hayatını arkasında bırakmak üzere. Meleklerden gelen bu işaret, sana sevgiyi yeniden öğretmek için gönderildi. Kalbinin yeniden ışığını bulması için. Ve sen bu ışığa adım adım yaklaşıyorsun. Belki bu yol sana korkutucu görünebilir. Ama bil ki korkunun ardında seni bekleyen bir mucize saklı. Sadece ilerle, çünkü her adımında görünmez kanatlar seni taşıyor. Senin için söylenen sözler, sadece kelimeler değil. Onlar bir davettir. Bir başlangıçtır. İlahi olanın sana sunduğu yeni bir hikayedir. Zamanın akışı içinde sana dokunan bu mesaj kaybolmayacak. Çünkü bu, kalbine mühürlenmiş bir gerçektir. Her an seni yeniden uyandıracak bir sır. Ve bil ki bu yolculuk daha yeni başlıyor. Henüz açığa çıkmamış çok şey var. Senin için saklı tutulan sırlar, adım adım açılmaya devam edecek. Her yeni işarette biraz daha güçleneceksin. Ve o an geldiğinde, bu fedakarlığın senin hayatını nasıl değiştirdiğini anlayacaksın. Ama hikaye burada bitmedi. Çünkü önünde seni bekleyen çok daha derin sırlar var ve o sırların kapısı yavaşça aralanıyor. Derin bir sessizlikte sana doğru gelen titreşimleri hissetmeye başladığında, aslında görünmeyen bir güç sana yön veriyor. Bu işaretler rastlantı değil, onlar senin ruhuna gönderilmiş meleklerden gelen mesaj. İçinde taşıdığın soruların cevabı çoktan evrene bırakıldı. Şimdi ise o cevaplar sana geri dönüyor. Çünkü senin için adım atacak biri, kendi yolunu arkada bırakmaya hazırlanıyor. Meleklerin fısıltısı, seni korkulardan arındırmak için var. Onların sesi bazen bir rüzgarla, bazen bir bakışla sana ulaşır. Eğer kalbini açarsan, her an onların rehberliğini duyabilirsin. Gözlerinin önünde açılmaya başlayan bu perde, sana yeni bir hakikati gösteriyor.
Bu hakikat, seni sıradan bir hayattan çıkarıp ilahi bir düzene taşıyor. Kimi zaman hayatın ağırlığı altında kalmış olabilirsin. Ama işte tam da burada görünmez bir destek ortaya çıkar. Çünkü sen yalnız bırakılmadın. Bu yolculukta hep yanında olan bir güç var. Sana adım adım yaklaşan bu işaretler, seni kendi potansiyelini fark etmeye davet ediyor. Senin için bırakılacak şey, aslında yeni bir hayatın habercisi. Kalbine sor, neden bu mesaj şimdi sana ulaştı? Çünkü artık hazır olduğun bir noktadasın. Ne geçmişin zincirleri, ne de geleceğin belirsizliği seni durdurabilir. Meleklerden gelen bu ışık, sana sadece bir işaret değil, aynı zamanda güç veriyor. Senin için seçilen bu yol, ilahi bir düzenin eseri. Bir kişinin senin uğruna fedakarlık yapması, aslında senin değerinin ne kadar büyük olduğunu gösteriyor. Bu, evrenden gelen en açık mesajdır. Ve o mesaj sana şunu söylüyor: inancını kaybetme. Çünkü senin için yeni bir başlangıç yaklaşıyor. Bu fısıltıyı duyduğunda artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Her adımında görünmez kanatlar sana eşlik ediyor. Onların rehberliği seni karanlıktan ışığa taşıyor. Tek yapman gereken bu rehberliği kabul etmek. Bazen gördüğün rüyalar, bazen karşına çıkan saatler sana ipuçları sunuyor. Bunların hepsi meleklerden gelen mesaj olarak okunmalı. Çünkü hiçbir ayrıntı tesadüf değil. Ruhunun derinliklerinde duyduğun çağrı, seni daha güçlü bir hale getiriyor. Senin için bırakılacak şey, aslında ilahi bir armağanın başlangıcı. Bu yüzden kendini küçümseme. Senin varlığın, bir başkasının hayatını değiştirecek kadar büyük bir etkiye sahip. İşte meleklerin sana hatırlatmak istediği gerçek bu. Görünmeyen eller, sana destek olmak için her an yanındalar. Bir duada, bir nefeste bile onların gücünü hissedebilirsin. Her fedakarlık, ilahi bir niyetin sonucudur. Senin için yapılacak bu fedakarlık, aslında evrensel dengenin bir parçası. Ve sen, bu dengenin merkezinde duruyorsun. Hayatının bu döneminde alacağın mesajlar, seni yepyeni bir yola hazırlıyor. Geçmişte yaşadığın tüm zorluklar, seni bugünkü gücüne getirdi. Şimdi ise o gücü kullanmanın zamanı geldi. Çünkü sana açılan bu kapı, sadece senin için var. Meleklerden gelen bu işaretler, sana hak ettiğin sevgiyi, desteği ve rehberliği getiriyor. Onların varlığını kabul ettiğinde, ruhunun kapıları aralanacak. Ama henüz açılmamış sırlar var. Ve bu sırlar, seni daha da büyük bir gerçeğe götürmek için bekliyor. Bazen hayatında aniden beliren bir his olur, açıklayamazsın ama sana dokunur. İşte o an aslında görünmez bir kapının aralandığı andır. Bu kapının ardında senin için hazırlanmış meleklerden gelen mesaj gizlidir.
Ruhunun derinliklerinden yükselen bu çağrı, seni bambaşka bir gerçeğe götürmek istiyor. Çünkü senin uğruna değişmeye, bırakmaya ve yeniden başlamaya hazır bir ruh var. Bu yol, tesadüfen değil, ilahi bir düzenle açılıyor. Belki farkında olmadan bir işaret aldın, aynı sayıları tekrar tekrar görmek, beklenmedik karşılaşmalar ya da içinden geçen güçlü bir his. Bunların hepsi, sana doğru yaklaşan ilahi bir sırrın parçalarıdır. Meleklerin gönderdiği mesajlar her zaman açık değildir. Onlar çoğu zaman sembollerle konuşur. Senin yapman gereken, kalbini sessizleştirmek ve bu sembolleri duymaktır. Kalbinde bir titreşim hissettiğinde, onu yok sayma. Çünkü bu titreşim, bir yolculuğun başlangıcını haber verir. Ve o yolculuk, sana değer veren bir ruhun fedakarlığıyla başlıyor. Etrafındaki sessizlikte bile gizlenmiş işaretler vardır. Bir rüzgarın yön değiştirmesi, bir cümlenin kulağına fısıldanması. Bunların hiçbiri boşuna değildir. Hepsi seni uyandırmak için var. Senin için bırakılacak şey, sadece maddi bir dünya değil. Bu, kalbinin özüne dokunan bir armağandır. Meleklerin mesajı, sana gerçek sevginin ne demek olduğunu göstermeye hazırlanıyor. Her işaret, senin için yazılmış bir hikayenin satırları gibidir. Onları birleştirdiğinde, aslında büyük resmi görmeye başlarsın. Ve bu resim, senin hayatını tamamen değiştirecek. İlahi olanın planı, sana en doğru zamanda gelir. Asla erken değildir, asla geç değildir. İşte bu yüzden bu mesaj tam da şimdi sana ulaştı. Karanlığın içinde yolunu kaybetmiş gibi hissettiğinde, aslında bir ışık yanar. O ışık, meleklerin rehberliğidir. Seni yeniden yönlendirmek ve asla yalnız olmadığını hatırlatmak için. Bir kişi senin için yeni bir başlangıç yapmayı göze alıyorsa, bu ilahi bir dokunuşun sonucudur. Ve bu dokunuş, senin ne kadar değerli olduğunu bir kez daha ispatlıyor. Bu noktada kendine sor, hazır mısın? Çünkü bu işaretler sana sadece haber vermek için değil, aynı zamanda seni harekete geçirmek için gönderildi. Her kelime, her fısıltı, her işaret bir davet niteliğinde. Bu daveti kabul ettiğinde, yaşamın bambaşka bir anlam kazanacak. Meleklerden gelen mesaj seni sadece güçlendirmek için değil, aynı zamanda seni kendi öz ışığına kavuşturmak için burada. Onların yönlendirmesi sana güven veriyor. Bazen kalbinin derinliklerinde hissettiğin huzursuzluk aslında bir hazırlıktır. Çünkü ruhun, yaklaşan değişimi önceden hisseder.
Ve bu değişim, senin için saklanan bir armağanın açılmasıdır. Fedakarlığın ardında seni bekleyen yeni bir hayat var. Bu hayat, seninle uyum içinde doğmak üzere. Ruhunun uyanışı, işte bu işaretlerle başlıyor. Sen artık yalnızca bir yolcu değilsin, ilahi planın bir parçasısın. Meleklerin kanatları seni görünmezce sarıyor. Onların sevgisi, seni güvende tutuyor. Bu yüzden korkma, çünkü her adımın korunuyor. Sana ulaşan bu mesaj, sadece bir işaret değil, bir söz, bir vaat, bir başlangıç. Senin için açılacak kapı, tüm yaşamını yeniden şekillendirecek. Ama yol burada bitmiyor. Çünkü önünde açılmayı bekleyen daha büyük sırlar var ve bu sırların ışığı sana doğru yaklaşmaya devam ediyor. Sana bu mesajı aktarmak benim için özel bir andı. Eğer buraya kadar benimle kaldıysan, demek ki kalbin bu işaretlere gerçekten açıktı. Bunu hissettiysen, yorumlara bu mesaj bana dokundu mu, diye yazmanı isterim. Böylece senin de ruhuna ulaştığını bileceğim. Videoyu beğenmen benim için değil, bu yolculuğun bizde yarattığı bağı güçlendirmek için önemli. O yüzden bir beğeni bırakmanı isterim. Ve eğer bu mesajı onaylamak istersen, yorumuna 555 sayısını ekle, bu senin için özel bir mühür olsun. Kanalıma abone olmayı unutma, çünkü her yeni mesaj senin yolunu biraz daha aydınlatacak. Ve bak, hemen burada senin için devamını getiren başka bir video var. Oraya geç, birlikte kaldığımız yerden devam edelim.